Kralımız üçüncü. Amon Hutep'in sofra sorumlusu Apophis, yabancılar ve Mısır'ın düşmanlarıyla işbirliği yaparak krala, kraliçeye ve veliahta suikast teşebbüsünde bulunmuştur. Bunun için asılarak ölüme mahkum edilecektir. Ölünceye kadar asılı tutulacak ve cesedi kuşlara yem edilecektir. Ölüler ülkesi olan Batı'yı asla görmeyecek, mumyalanmayacak ve sonsuza kadar yokluğa mahkum olacaktır.
Beni bu engellerin hiçbiri Allah'a kavuşmaktan alıkoyamaz. Ben artık sizin düzmece dininize inanmıyorum. Tanrınız Amon'dan nefret ediyorum, iğreniyorum.
Dilin kopsun ahlaksız, dinsiz!
Gebertin şunu! O bizim dinimize inanmıyor!
Ve ben kendi Rabbimden bu yavaş ölümün zorluğuna katlanmam için bana güç vermesini diliyorum.
Onu öldürün! Tanrılara ihanet etti.
Rezil herif!
Susturun!
Dilin kopsun dinsiz!
Susturun!
Seni aşağılık!
Adamı!
Öldürün! Onu bir an önce asmalısınız! Herkese ibret olsun!
Öldürün! Öldürün!
Aşağılık herif! Asın onu! Asın! İşte böyle!
Hayır! Hayır!
Bunun cezasını çekmeli.
Hayır! Hayır!
Öldürün!
İşte böyle! Evet!
Olun! Asın onu! Asın!
Zalim tanrınız Amon'a lanet olsun!
Konuşturmayın bunu!
Dilin kopsun!
Konuşturmayın bu dinsizi!
Ankmahu ve tapınak kahinlerine lanet olsun!
Yeter artık! Asın onu! Asın!
Amon Hutep ve Potifar'a lanet olsun!
Haklısın. Senin yerine başkaları asılmalıydı.
Konuşturmayın onu! Konuşturmayın! Asın! Asın onu!
Öldürün bu kafiri! Asın onu!
Yaşamasına izin vermeyin! Öldürün!
Konuşturmayın! Asın!
Dinimize hakaret eden bu sapığı öldürün bir an önce! Yaşamasına izin vermeyin!
Konuşturmayın onu!
Öldürün
Konuşturmayın! Asın!
Asın onu!
Sapı ölüm!
Konuşmasına izin vermeyin!
Hadi asın artık bunu!
Gebertin şu herifi!
Öldürün!
Onu öldürün!
Dinsiz, inançsız!
Asın onu!
Öldürün onu!
Bu kafiri daha fazla yaşatmayın!
Apophis!
Hadi!
Bir an önce öldürün, hadi bitirin
Hadi cellat!
Hayır!
şu işi, daha çabuk!
Lanet olsun size!
Bitir şunun işini!
Ah! Ah, lanet olsun size!
Seni de gerçek dinle tanıştırabilseydim. Keşke çocuklarımı da Allah'ın peygamberi Yüzarsif'le tanıştırabilseydim. Seni kurtardığım için, seni kurtardığım için mutluyum. Başına bir şey gelseydi, Rabbimin huzurunda günahkar ve mahcup olurdum.
Sen de güldüğünü görüyor musun?
Evet, ben de görüyorum. Mesele nedir? Niçin gülüyor?
Öldükten sonra çok güzel bir yere gideceğinden kesinlikle eminim.
Anlamıyorum. Batıya gitmeyen, mumyalanmayan bir kimsenin iyi bir yere gitmesi mümkün mü acaba?
Bir gün bu olayın gerçek faillerini dar ağacına göndereceğim. Ankh-Mahu ve diğer kainler hak ettikleri cezaya er ya da geç çarptırılacaklar. Gidelim.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.